Maddi olarak durumunuz nedir? Geçinebiliyor musunuz?
Hayır. Zor.
Neden?
Maddi sıkıntı, işsizlik, şartlar.
İş bulamadınız mı?
Ya ben bulsam çocuklarım bulamıyor. Ben emekliyim.
Emekli maaşınız yetmiyor değil mi?
Yetmiyor canım, ben çalışıyorum şu anda. Sıkıldıkları zaman izine çıkarıyorlar. Kredi ödüyorum. 45 senedir de çalışıyorum yani. Hala çalışıyorum. Ne zamana kadar çalışacağım da belli değil. Ölene kadar çalışacağız. Şartlar. 27 ülke gezdim. Türkiye Cumhuriyeti kadar halkını sömüren bir devlet görmedim. Hepsi bu.
Ay ben Allah'a şükür memurum da yani düzenli en azından gelir olduğu için geçinebilmeye çalışıyoruz. Hani şu krizde artık ben kendime şükrediyorum yani. Çünkü insanlar çok işsiz, çok kötü. Yani ben en azından hani aç kalmayacağımı biliyorum.
Yani şu an kendi olanaklarımla geçinmeye çalışıyorum. Geçinmiyorum, geçinmeye çalışıyorum aslında. Yani oldukça sıkıntılı bir dönem geçiriyorum ben de herkes gibi. Şu an kredi kartım tamamı dolu ve eksi bakiyeyi dahi ödeyemeyecek durumdayım şu an. Söyleyebileceğim bu kadar. Çok bununla ilgili bunun üzerine söz etmeye gerek yok. Zaten herkes görüyor şartları. Ve insanlar sadece nefes almaya çalışıyor şu an bence.
Ben genelde arkadaşlarımdan <laughs> geçiniyorum. Yani şöyle söyleyeyim, aylık gelirimiz 2000 lira falan ama kesinlikle yetmiyor yani. Öyle diyebilirim. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Orta derece geçiniyorum yani. Allah'a şükür. Yani idare ediyoruz işte ama görüyorsun ortalık kapkaranlık. Çürümüş vaziyette. Ya. Diyeceğim o yani, yapacak bir şey yok. Yaşıyoruz, yaşıyoruz. Nefes alıyor muyuz? Alıyoruz işte. Değil mi? <laughs> Söyleyeceğim bu yani. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ya zor, zor.
Maddi olarak hayır, geçinemiyoruz. Yani hiç de değil.
Neden?
Her gün ekonominin değişmesinden. Yani hiçbir şey yerinde durmuyor. Bir gün önce aldığımızı ikinci gün alamıyoruz. Yani o yüzden yani.
Vallahi şimdi nasıl söyleyeyim yani toplum olarak zaten her şey ortada. İnsanları da görebiliyoruz. Durumlarını da görebiliyoruz. Herkes çok kötü bir durumda. Ekonomi zaten artık ekonomi diye bir şey kalmamış. Şimdi yani zengin tam zengin oldu, fakir tam fakir oldu. Yani ben kendim şayet Şayet kendim geçen bir olayla karşılaştırdım. Bir tane bayan, affedersin, Rabbim yardımcısı olsun, zor bir süreç. Ya sağa sola bakıyor, çöpün oradan ekmek alıyor. Biz o kadar düştük ya. Bize o kadar insanlığımız bitmiş. Kendimize Müslüman diyoruz ama Müslüman değiliz. Değiliz yani şimdi ona baktığınız zaman ya Müslüman Müslüman kardeşine yardım eder, yardımcı olur. Bir ekmeğine bir çorba bırakır, kapısına bir ekmek bırakır. İhtiyacı olana bir zarfa para bırakır. Benim olsa şayet ben herkese yaparım. Ama yok, Rabbim vermiyor. O da onun gönlüne kalmış bir şey. Olsa zaten yaparız. Vallahi insanlar çok kötü durumda. Şimdi bugün iktidarımız da iktidar değil. Ona bakarsak. Bugün kongre oluyor. AK Parti kongresi. Bakıyorsunuz. Ya herkes iç içe. Rize olsun, Hatay olsun. Her gün misal ben kendim takip ediyorum. Metroya biniyorsun böyle. Ya kafelere şu an kim bakıyor affedersin. Biz doğrular yapıyoruz. Kafe sektörünü biz yapıyoruz. Alkollü mekanları bizim elimizde. Niye bunlar kapalı? Affedersin yani bu ortada bir ırkçılık var, bir şey var yani ya. Yani bugün ben ekmeğimi satamıyorum ya. Evime ekmek götüremiyorum. Ne kadar kötü bir durum biliyor musun? Yani bir evine gittiğin zaman ya çocuğun bile baktığı zaman eline bakıyor, bir şey getirdi mi baba? Ben götürmediğim zaman daha kötü bir durum. Ölsem daha iyi. Ben ne bu devleti, ne bu iktidarı, ne bu milleti, ne bu insanlığı artık hazmedemiyorum. Gerçi hiçbir şey kalmamış. Zaten az kalmış. Ben de gideceğim buralardan. Yani burada ne insanlık kalmış, ne bir düzen kalmış. Yani çok kötü bir durumdayız. Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Çok kötü zor süreçteyiz. Ya ortada her şey yanlış ortada. Siz halen yanlışın peşinden gidiyorlar. Yani böyle bir toplum, böyle bir zihniyet yok ya. Ya 2021'deyiz ya teknoloji çağındayız. Şu telefon ya. Şu telefon. İnsan beyninden daha kuvvetli. Bir insana bir şey sorsam der bilmem. Ama telefon her şey var. Ya bugün yani nasıl söyleyeyim, toplum olarak tamam teknoloji ilerlemiş olabilir ama insanlar gerçekten gitgide geriye gidiyor. Beyin kalmamış. Yani insanlar artık sağlıklı düşünemiyor. Ya bugün gidiyorsun, affedersin adam, ya nasıl söyleyeyim, vallahi kötü süreçteyiz. Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Bu kadar.
Maddi olarak durumumuz, ben emekli değilim. Çalışamıyorum da. Maddi durumlar biraz iyi değil. Yaşlılık şeyimiz vardı. Aylığımız, onu da kestiler. Oğlumun biraz durumu iyidir, o sana bakar diye. Oğlan da bakmazsa ne yapacağız biz? Durum öyledir. Şu an yine Allah'a şükür geçiniyoruz da. İşte biraz sıkıntılı oluyor tabii.